Nedir bu Livegood işi? Müsaadenizle size bir soru sorayım. Amazon bildiğiniz gibi dünya çapında iki yüz milyondan fazla aboneye sahip devasa bir e-ticaret platformu. Amazon'un sahibi size dese ki gel bana kırk dolara ortak ol, bütün aboneliklerden sana pay vereyim. Ne derdiniz? İşte Livegood platformu da tam olarak bu fikirden ortaya çıktı. Livegood, Amazon, Costco gibi dünya devlerinin kullandığı abonelik sistemini örnek alıp bunu herkes için güçlü ve adil bir kazanç sistemine dönüştürdü. Bu sistemde tavsiye yoluyla firmaya kazandırdığınız her aboneden şartsız şurtsuz anında yüzde elli referans geliri kazanıyorsunuz. Bu söylediğim referans geliri yedi, yedi kazançtan sadece biri. Abone ağacında on seviyeye kadar referans geliri, on beş seviyeye kadar matrix geliri, beş seviyeye kadar matching geliri kazanabiliyorsunuz. Mesela direkt kişisel kaydettiğiniz aboneden kariyer şartı olmaksızın yüzde elli matching kazanıyorsunuz. Ve aynı aboneden kendi kariyerinize göre iki defa, üç defa, hatta dört defa matching alabiliyorsunuz. Peki bu sistemde ben ne kadar kazanabilirim? Şu an bu platformda dünya çapında bir milyon altı yüz bin abone var. Türkiye'de yeni yeni başlıyor ve şu an ciddi anlamda bu işi yapan birkaç yüz kişi var. Aylık ortalama gelirler elbette abone ağacınızın büyüklüğüne göre üç yüz beş yüz dolar, bin bin beş yüz dolar, üç bin beş bin dolar, on bin dolar, hatta daha fazla kazananlar var. Peki diyelim ki girdik, biz ne satacağız? Açıkçası hiçbir şey. Sadece tavsiye ediyoruz. Tavsiye ticareti yoluyla bu sisteme yeni aboneler kazandırıyoruz. Böylece sizin kendi aboneleriniz ve onların kazandırdığı abonelerle Matrix ağacınız yayılıyor. Bu sistemde sadece üç kişiyle binlerce kişilik dev bir Matrix ağacı kurabilirsiniz. Peki nasıl kuracaksınız? Nasıl yapacaksınız? Sisteme katıldığınızda mevcut WhatsApp, Telegram gruplarımıza katılıyorsunuz. Canlı Zoom programlarımızı takip ediyorsunuz ve en önemlisi sponsor desteğiyle size bunu gösteriyoruz. Nasıl yapacağınızı öğretiyoruz.
Peki bu güvenilir bir sistem mi? Nasıl güvenebilirim? iki bin yirmi ikide Florida'da kurulmuş firma dünya çapında iki yüz ülkeye mikro ticaret sistemi kurarak global olarak çalışıyor şu anda. Firmanın sunduğu ürün ve hizmetleri dünyanın her yerine gönderebilmesi için gerekli yasal uluslararası bütün denetimlerden geçmekte. Mesela yakında Avrupa bölgesi için Almanya'da büyük bir depo açtı. Almanya gibi bir ülkede uluslararası bir faaliyet yapmak kolay değildir ve birçok denetimden geçmeniz gerekir. Diğer taraftan mesela bu platforma kayıt olmak için öyle T C kimlik, resim vesaire istenmez. Sadece isim ve mail kaydolmanız için yeterlidir. Peki bu sisteme katıldım, para da kazandım. Ve bu parayı nasıl çekerim diye sorarsan şirket bunun için üç güvenli yol sunuyor. Ya uluslararası güvenli iPayout sistemiyle buradaki kendi banka hesabını çekebilirsin. Ya sistem içinde transfer yoluyla çekebilirsin. Veya kripto, kripto hesabın varsa o hesaba aktarabilirsin. Peki ben şu an bir işte çalışıyorum ve benim çok vaktim yok. Koşturmaca içinde çalışıyorum, yaşıyorum. Fazla vaktimi alır mı? Ya da alırsa yapamam diyorsan bu sistemde günde bir iki saat ayırarak zorlanmadan, yorulmadan aylık bin dolar rahatlıkla kazanabilirsin. Bunu nasıl yapacağınızı size öğretiyoruz. İster işçi olun, herhangi bir yerde personel olarak çalışın, ister memur, ister esnaf, gayrimenkul danışmanı, güvenlik görevlisi, hangi işi yaparsanız yapın. Bu sistemde mutlaka size uygun bir kazanç yolu var. Bu platform şu anda sektörde en hızlı büyüyen firmadır. Livegood. Sektörü yakın, yakından takip edenler Business for Home sitesinden Livegood'a bakabilirler. Peki bu sisteme nasıl katılabilirim? Çok basit. Sadece isim ve maille kayıt oluyorsun. Kendi sayfanı almak için bir defalık elli dolar ödeme yapıyorsun. Bir ayakkabı parasına sisteme ortak oluyorsun. Dediğim gibi bu ödeme bir defalıktır. Kaydını tamamladığında hemen seninle nasıl kayıt ağacını, abone ağacını kurarız, geliştiririz. Birlikte çalışmalara başlıyoruz. Bizim işimiz yüzde doksan beş cep telefonundan yapılıyor. Livegood platformu şu an çok hızlı yayılıyor ve geç olmadan şimdiden bu sisteme ortak